Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah helalliğinizi kabul etsin. Amin. Benimle beraber niyet edin. Allah için namaza, meyit için duaya, her kişi niyetine uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Demek diğer ikisi ölmemiş. Bugün onların da işini bitireceğim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. El Fatiha.
Siz de çok yakında musalla taşında yerinizi alacaksınız.
Cenazelerimizi alabiliriz.
Gelin böyle gençler hemen arkaya. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Dikkatli kalın.
Kemal ne yapacağım ben ya?
Merak etme ya, ben seni korurum.
Sen kendini koru. Ben kendime on tane koruma tutacağım.
Yuh, abartma istersen Melis.
Ziya hemen yurt dışına git lütfen.
Niye tek başına gideyim Zehra? Gideceksek birlikte gideceğiz.
Ama birlikte gidersek o ejder bana bir şey yapmaz mı?
Yuh ya. Hemen sattın beni be Zehra.
Ya yok öyle değil.
Bu gece hepinizi öldüreceğim. Ama önce gidip şu yarım bıraktığım işi halledeyim.